Günaydın benim sevgili takipçilerim. Güzel bir pazar gününden hepinize günaydınlar, sevgiler, selamlar olsun canlarım. Ben bugün çok erken uyandım. Sabah ezanı okunmadan uyandım. Canlarım. Şöyle size küçük de olsa bir başlangıç yapmak istedim arkadaşlar. Günaydın Yahyalar Camisi. Kuşlarımız uçuyor. Herkes uyuyor. Canlar. üç dört gündür ben çok rahatsızım arkadaşlar. Yatamadım bugün. Dün de yatamamıştım. Pazartesi günü sabah erkenden kalkıp doktora gideceğim. İyi değilim çünkü arkadaşlar. Burası bizim mahalle. Aşağı Yahyalar. Görüşmek üzere canlar. Canlarım. İnşallah hepiniz iyisinizdir, güzelsinizdir. İnşallah hepiniz güzel bir hafta sonu, güzel bir pazar günü geçirmişsinizdir. Çoluğunuzla, çocuğunuzla. Kurban olduğum Allah'ım. Huzurla, dirlikle geçirmişsinizdir inşallah. Allah'ım kimsenin ağzının tadını bozmasın, yuvasını, huzurunu bozmasın kurban olduğum Allah. Allah kimseye sıkıntı vermesin. Hiç kimseye geçim darlığı vermesin ya Rabbim. Beni de soracak olursanız canlar, ben üç gündür hastayım. Bugün videoda çekemedim. Hiç market videosu çekmem aslında ben de. Bugün içeriğim olmadığı için dün de doğru düzgün bir şey çekemedim. Bugün de dün markete gitmiştim. Birkaç bir şey aldım. Onları çekmek istedim sizden beraber. Birazcık da sohbet etmek istiyorum. Dün şöyle markete gitmiştim.
Şöyle iki tane muhabbet kuşları değil de iki tane iki paket yem aldım Sultan papağanıma. Ondan sonra şöyle bir hamur kabartma tozu, bir tane de şöyle maya aldım canlar. Bu kaçlıymış? Bu dokuzlu ekonomik paket. Bu da onlu paketmiş canlar. Şöyle bir tane bisküvi aldım. Aslında bu pakette almıştım, onu oğlum açmış, onun için çekmedim. Şöyle bir tane yeşil zeytin aldım. Çok güzel oluyor arkadaşlar, tavsiye ederim. Şöyle soğan aldım. Kuru soğan. Ondan sonra şöyle Zeynep'e yele görmek için yün aldım. Şöyle minik minik puantiyeli gibi puantiyeli gibi. Bunun şeyi çok güzel oluyor. Şöyle bir tane de bir takım da bardak aldım. Altılı canlar. Meşrubat bardağı şöyle. Bu bardakları eşim çok seviyor. Büyük bardakları. Çocuklarım da seviyor. Onun için bu bardaktan aldım dün iki yüz T L. Altı tanesi. Hayat ne kadar pahalı arkadaşlar. Bir de şöyle şey aldım canlarım. Çok da uygun aldım. İki tane. Koltuk örtüsü aldım canlarım. Ne yazmış? Yeni nesil koltuk örtüsü diyor. yüz yetmişe üç yüz on santim. İnanın ki kumaş falan o kadar güzelmiş ki. Çok da ucuz aldım vallahi. iki yüz T L'ye aldım tanesini. Pazarda sordum dört yüz T L. altı yüz T L, yedi yüz elli T L. İnanın ki bunun kadar kaliteli de değil. Bu buldan kumaşlar o kadar güzel ki herkese tavsiye ederim. İnanın ki hiç kaymıyor. Gerçekten hiç kaymıyor. Yıka, sık hiç bozulmuyor. Yıllardan beri ben bu buldan kumaşları kullanırım. Şöyle uçları da beyaz saçaklı. İlk yıkadığınızda ılık suda yıkadığınız sürece hiçbir sorun yok canlar.
Ağrı kesici arıyordum. Bunun içine koymuşum arkadaşlar. İşte bu kadarlık alışveriş yaptım dün. Zeynep'e boyama kitabı falan aldım. Süt müt aldım. Ne aldım başka? Süt aldım işte. Kefir falan istedi. Onları aldım. Kendime kefir falan aldım. Öyle işte canlar. Dünden lahana sardım. Gelinimin orada. Büyük bir tane lahana almıştı. Çok da hastaydım ama hatırını kırmamak için gittim ama eve geldim, sabaha kadar uyumadım ağrılarımdan. Sabaha kadar bütün vücudum ağrıdı. Ondan sonra daha ben eve gelmeden videoyu attım. Gerizekalının biri neler yazmış neler yazmış. Ben beddua ediyormuşum da yayınlarımda, videolarımda gelinlerime beddua ediyormuşum, gelinlerimi karıyormuşum. Ben gelinlerimi hangi gün ağzıma aldım? Edepsiz, terbiyesiz. Sen kendine bak. Aynada kendi resmini mi gördün sen? Edepsiz, terbiyesiz. Ben siliyorum o yazıyor. Ben siliyorum o yazıyor. En sonunda engelledim. Gizledim. Kanaldan gizledim. Sen kimsin de bana o şeyleri yazabiliyorsun. O terbiyesiz terbiyesiz yorumları yapabiliyorsun. Sen hangi hadle yapıyorsun yani? Hadsiz insan. Sen kimsin? Gelinimin yeni sofrasından kalkmışım gelmişim. Daha evime gelmeden bana yazdır Allah yazdı yaz ediyor. Birini siliyorum birini yazıyor. Birini siliyorum birini yazıyor. İki dakikada nasıl yazıyorsun o kadar? Üst üste üst üste üst üste sayfa sayfa bana şey yazıyor. Çok da benim umurumda, ben kendimden eminim. Sen kimsin de beni eleştiriyorsun? Nasıl hayatımızda böyle terbiyesiz insanlar var canlar ya, kendini bilmez, hadsiz. Gelinim bana hizmetini etmiş, hürmetini etmiş. Her zaman çağırır, Allah razı olsun. Giderim, gelirim. Ben ne diye onun lafını vereyim ya? Daha ben yeni vedalaşmışım evime gelmeden bana lafın birini alıyor, birini sallıyor. Birini alıyor, birini sallıyor. Kimdi bilemedim o insan, terbiyesiz insan, hadsiz. Demek ki kendisi gelinlerine öyle yapıyor ki beni de öyle sandı kadın. İnanın ki hiç umurumda değil. Ben kendimi bildikten sonra gerisini takmam bile ben. Gerisini gerçekten takmam bile ben. <clears throat> Gelinin demek, kızın demek. Vallahi onlar seni saydıktan sonra sen de onları sayarsın. Seni de saymıyorsa yapacak bir şey yok. Kendi haline bırakır geçerim ben canlar. Beni sayanı başımın üstüne tacım. Tac ederim. Beni saymayanı da gelinim de olsa, kızım da olsa, damadım da olsa, bacım da olsa, kardeşim de olsa. Beni dilemiyor mu ben de onu dilemem. Bu kadar basit. Hiç yüz göz olmam. Gerçekten hiç yüz göz olmam. Kendi haline bırakırım. Beni diliyorsa Karşımdaki insan başımın üstünde yeri var. Evime de gelebilir, ekmeğimi de yiyebilir, suyumu da içebilir, çayımı da içer, çorbamı da içer. Elimden geldiği kadar güzel ağırlarım. Ama yo, beni de dilemiyorsan, istemiyorsan, sen beni dilemiyorsan, istemiyorsan, ben de seni dilemem, istemem. Ben seni niye isteyeyim anam? Sen kimsin? Sen kendini ne sanıyorsun? Canlarım, hadsiz insan. Birini alıyor, birini sallıyor lafı. Birini alıyor, birini sallıyor. Siliyor. Arkam beş dakika geçmiyor. Mesaj geliyor. beş dakika ne? iki dakika geçmiyor. Tekrar mesaj geliyor. Bakıyorum aynı insan. Bakıyorum aynı insan. En sonunda banladım. Kanalımdan gizledim, sildim, attım kendisini. Abonelikten filan çıkardım. Sen beni tanıman etmen, sen benim hakkımda ne biliyorsun da yazıyorsun. Ne zaman gördünüz benim gelinlerimi karadığımı videolarımda? Ben niye karayım ya? Canlarım kusura bakmayın, başınızı ağrıttım ama bu konuşmayı yapmak zorundayım. Herkes haddini bilsin, bilmezse vallahi ben haddini bildiririm insanlara. Ben seslenmem, susarım, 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 susarım. Ondan sonra bir patlarsam ağzımı kimse kapatamaz. Bunu da bana yazan bilsin yani. Kim olduğunu açıkça yazsın, ben şuyum desin, bakayım neler söylüyorum ben kendine. Benim gelinimin başımın üstünde yeri var. Allah razı olsun. Ben kimseyle uğraşmam da kimse de benden uğraşmasın canlar. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın, dostça kalın, kanalımda kalın bacı canlarım. Hepinizi çok seviyorum canlarım. Hoşça kalın şimdilik bacı canlar. Rahatsızım, kusura bakmayın, video çekemedim arkadaşlar. Allah'a emanet olun bacılarım.